Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber motosiklet oyunu oynuyoruz. Traffic Rider. Sesini sessiz alalım. Ben zaten oynuyordum arkadaşlar. Çok hızlı hızlı motorlarım falan ön seviyeyim bu arada. Garajıma gidelim. Başta veriyor. Hemen daha pişman oldum. Üf, saatimiz. Oh, bu çok güzel pistler. Bu sonra bu şimdi Shadow'u almak istiyorum. Sadece bir seviye kaldı. Hızlıca başlayalım. Akşam. Hmm, bu arada burada işte yukarıda ve şu kırmızı şeyde kaçta gittiğini yazıyor. Şu kupada skorumu gösteriyor. Hızlıca devam ki. Oo, şov şov şov. Şov arkadaşlar, şov. Hızlıca. Tamam da önümüze geçelim sonra. Birazcık yavaşlayalım. B M W şöyle solla solla geç. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada kardeşim de kanal açtı. Ona da abone olursanız sevinirim. Hızlıca şöyle. Uf, kazayı kesin ya. Uf, çok kötü çarptık. Akşam aa ekstra on beş lira verdi lan. İyi. Sürttük birazcık bir şey olmaz. Bas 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 bas. Bunu da biraz daha modifiye ederim. Birazcık daha para kasayım. Modifiye edeceğim bunu. Hızını, manevrasını, frenini falan, rengini. Böyle sticker falan da yapıştıracağız. Hızlıca başlayalım. Woohoo! Of, artı dört yüz aldık. Ya ne o ya abi. Bir de ön kaldırmayacağım ya. Böyle şey olabilir mi ya? Ya böyle şey olabilir mi ya? Hemen gelecek bir şey olmaz. Birazcık sesimizi de açalım. sıfır üç devam ki. Bu arada daha çok daha fazla böyle içerik gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Roblox'ta çekebilirim. Brawl Stars'ta çekebilirim. Hemen devam ki.
Arkadaşlar bunların hepsini yaparken de benim kanalıma bir abone olursanız ben çok sevinirim arkadaşlar.
Evet, şöyle bastıralım bastıralım. Hop şöyle yapalım. Hop böyle sola. Çok güzel sıyrıldım. Uf. Arkadaşlar şekil. Hızlıca bastır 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 bastır. Hayır. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Birazcık aksilik oldu. O yüzden videoyu durdurdum. Hemen devam ettik. Şöyle şöyle solla solla ya solla ya. yüz elli yedi, yüz elli, yüz altmış, yüz altmış iki. Çok iyi solla. Bunu da bir solla, çok güzel. Bunu solladık. Bunu da solladık. Çok güzel. Bunu da solladık. Şöyle şöyle. Oy, dokuz kere sollamışım be. Azıcık kalmıştı lan çarpmama. Şimdi şuradaki yavaşça şuraya. Ben de böyle sıyrıldık. Bakayım şurayı bir. Şunu kaldırmayacağım ya. Çok dar yol ya. on kişi yola gel. Oğlum İstanbul'da mıyız lan? Bu ne? İstanbul'da yaşayanlar İstanbul tarafını bilir. Sabah işe giderken. Hemen şöyle. Böyle. No no. Çok karanlık abi. Birazcık ışıklandırsaydınız. Oğlum zor görüyorum. Şöyle bir şu an. Kaldıramaz. Şöyle, şöyle yes sonunda. Bakalım kaç skor yapacağım. on iki bin yaptım mı lan? Devam et, devam et. Kileye çarptı. Ama markalar yazıyor lan burada. Hızlıca devam edelim. Buradan. Ya. Mıslama. Çok şey ya. on beş bin oldu. Uf, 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 uf. Yüzün yukarısında gidersek daha çok puan veriyor. O yüzden yüzün yukarısında gitmeye çalışıyorum.
Bir de ön kaldırınca ekstra puan veriyor. Bakın. Gördünüz mü? Mor oluyor orası. Yeşil de mor oluyor. Bakın. Normalde sarı. Sonra yeşil. Sonra da mor oluyor. Hmm. yirmi bir bini geçersek rekorumu kıracağım. yirmi bir bin küsürü. Hayır. Ön boş kaldır ve gördünüz mü mor oldu. Huu. Çok güzel şöyle. Hayır çarptık. Bas bas bas. Oy çok iyi. Vallahi çok iyi. on kilometre olacak lan, nereye gidiyoruz? Sanki on kilometre çok başka. Sanki şöyle ben şöyle yandan. Okey. Hayır hayır. Önüm kalabalık, önüm kalabalık. Üç kişi. Bas. Hayır yirmi bir oldu. Çarparsan ezici. Evet. Hayır. Arkadan çarptılar herhalde. Abicim devam et. Çarpmak istemiyorum. Kaldır bakayım beni. Oy, çok güzel, yirmi bir bine ulaştık. Hadi bir yirmi iki bin. otuz bin yapar mıyız lan? Bence yapamayız ya abi. Hayır. Nasıl oğlum? Yes! Rekorumu geçtim. Uhu! Rekorumu geçtim. Uy, ne kaldırdım lan. üç bin puan geldi, onu kaldırdım. Hemen dedik. Devam edelim şöyle. Dediğim gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara da daha çok gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz yani. Bir de o çan yani zil butonuna basarsanız çektiğim videolarda ilk size haberdar olabilirsiniz. Oğlum oha. Oy! Sıyrılışımı görenler bir like. Kardeşimin kanalına da abone olabilirsiniz. Ronaldo logosu var yani profil şeyi. Onun da edit, oyun ve futbol yani kesinlikle benden çalmadı.
Aha yapıyoruz lan otuz bin. Bastır oğlum. Bas oğlum. Hayır hayır çarpmayalım. Çarpmayalım. Dikkat. Yaptık otuz bin. Yaptık otuz bin. Yes. otuz bin yaptık arkadaşlar. Sonunda lan. Oğlum dokuz dakikada otuz bin yaptık lan. Hızlı hızlı. Oy. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.